Bahçeme geldim. Bahçeme geldim. Şimdi ne bakayırık buradan şimdi patlıcanların verimine. Burada vermiş. Bakın. Aha. Vermiş arkadaşlar. O vermiş. Biberlerim de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bak orada da patlıcanım vermiş. Vermişler. Burada hem yuvarlak top patlıcan var arkadaşlar. Hem de şey var. Şu biberlerimi toplayayım. Ama bir biberim kurumuş burada. Baksanız kızlar. Bu niye kurudu acaba? Kızlar. Baksanız bu kurumuş. Bu niye oldu böyle baksanız. Aa bakın. Dibini ne yemiş bakın. Görüyor musunuz? Dibini yemiş bir şey bunun. Canlar. Gördünüz mü? Yemiş dibini. Evet. Evet. Şuradan şöyle biber toplayalım. Bunlar da küçük ama olsun. Bunlardan da alayım. Şöyle. Şöyle hoşmeli de toplayacağım ama bu o şey yabanisi bunun. Şuradan semizotu alayım birkaç tane. Atayım sepetime. Şunda bak hiç yok ama var idi onda ama işte böyle kızlar, böyle canlar işte. Ah, aldığım biberler bunlar. Başka da yok yani. Heh. Patlıcanlarım. İnşallah hava yağar. Bak buradaki top patlıcan. O da dökmüş. Şurada salatalıklarım var idi. Onlara bakayım. Kızlar. Bak taşı açmışlar. Oradan gene içeri girmişler. Giriyorlar ya. Giriyorlar. Bunlar daha yeni oluyor. Şurada bir tane var. Onu alayım. Şunu alayım. Toprağa vurmuş zaten. Gördüğünüz gibi. Şunu da alayım kızlar. Neyse bıçağı alayım oradan da bıçakla keseyim. Evet.
Evet. Bıçakla keseyim bak. Ben burayı kapatmışım. Buradan gene girilmiş buraya. Yani buradan girmenin alemi bahçeye ne? Ne yaparsan yap işte. Böyle oluyor arkadaşlar. Bunlarla burayı kapatacağım. Ama şimdi şey yapayım. Şurada var idi bir tane, büyüdü ama nerede? Bak. Evet. Şöyle bahçeden. Şunu da kesip alalım arkadaşlar. Bakın. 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 Kesip de alayım. Çünkü kıramayırım onu. Kıramadığım için inşallah yağar da. Kızlar inşallah yağar. Normalde buranın salatalık dolması lazım. Ama ne yapacaksın? Böyle oluyor işte. Böyle oluyor kızlar. Çantaya koyduk. Yani şunu da keselim arkadaşlar. Bu da oldu. Daha büyümesin, bayatlamasın. Bunu da aldık. Şöyle. Gene verecek var üstünde. O da öyle. Gördüğünüz gibi. Böyle canlarım. İşte. Onu da aldık. Şurada bir tane olması lazım. Bir de iki de salatalık büyümesi lazım idi. Bak burada bir tane var idi. Aha, şuradakini alayım bari. Evet. Büyür ama alayım onu ben ufak ufak. Bir tane de burada var. <laughs> Gördüğünüz gibi kızlar, şunları da alayım. Çünkü bunlar büyümez daha. Bak şey edilmiş, hırpalanmış asmalar. Gördüğünüz gibi bak haşlanmış yani, hırpalanmış. Canlarım. Anladınız mı?
Aha. Bunları aldım. Bunları aldım. 3 gün üstüne geldim. Yani 3 gün üstüne geldim. Biber alamadım. Biberler şey etmiş. Şuradan bakayım. Şunlardan birkaç tane alayım bari. Biberler şöyle alayım bari birkaç tane. Normalde şurada da olması lazım. Çünkü ben onlara baktığımda küçüklerdi, büyüsün dedim ama bunda da yok. Evet. İşte böyle kızlar. Böyle bahçe uzakta oldu mu çok gidip gelemiyorsun. Bir de rahatsız olduğum için hiç gidip gelemiyorum. İşte yok daha. Yani fasulyelerim de o dökmüş arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İnşallah çok olacak ama gördüğünüz gibi canlarım dökmüş. Sulamak istemiyorum çünkü yağmur yağacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Onun için sulamayayım diyorum. Sizce de aynı değil mi? Biraz yağsa da biraz rahatlasa her taraf. Birazcık yağsa. Bilmiyorum ha bu Japon patlıcanları bakayım ne oldu. Bunlar daha küçük. Daha bunlar küçükler. Öyle yuvarlak patlıcanlar var ya, bunlar onlardan arkadaşlar. Onun için boyları da kısa. Bakalım. Bak o da öyle. Aha vermiş. Bak orada vermiş bir tane. Ona bakayım. Şu. Bak. Alayım onu da. Gördüğünüz gibi. Bunlar küçük cinsleri. O küçük cinslerden bunlar arkadaşlar. Aha bak. Ah.
Evet, daha var mı? Varmış kız, baksananız. Bak. Üç tane aldım. Dur bakayım. Varmış kız, bak bak. Aha bir tane daha koparttım. Ah. Bunlar böyle yeni ya arkadaşlar. Bunlar küçük patlıcan. Bunlar küçük. Aha burada da var. Bak. Bu da olmuş. Bunlar böyle küçük. Dur bakayım bu tarafta. Yok. Ah. İşte böyle. Kızlar. Gördüğünüz gibi böyle canlarım. Şurada da bir domatesim kızarmış. Bunlar gene böyle bu şekilde var onlarda. Burada bir domates. Bunu ben ilk diktiğim zaman da aha, bir tane kızarmış. Gördüğünüz gibi. Biraz yiyeyim onu. Bahçe lezzeti ya, başka başka. Çok dökmüşüm bu ara. Dolu duruyor. Aslında fasulyelerime bakın. Oy kurban olurum verene.
Yani tam olarak bilmiyorum ama öyle bir şey duymuştum.
Bir hafta sonra toplarım onları, bakın. Ne kadar var onlarda kızlar. Bakın. Çok güzel fasulye. Hep döktü, hep döktü. Ama sulanmak ister. Da.
Baksana. Kurban olduğum Rabbim. Oy fasulyelerinizi. O bol suladım o 3 gün önce. 3 gün içinde bu kadar o attılar arkadaşlar. İşte. Gördüğünüz gibi. İşte. Böyle canlarım. Sulamak, sulamak, sulamak ama inşallah yağar diye bekliyorum. Çok güzel dökmüş fasulyelerim. Bakın dolu dolu. Dolu kızlar dolu. Allah verdiği kadar bereketli olsun. Ne yapalım? Cenab-ı Rabbim olur. Dünya olur bakalım. Bunları sonradan dikmişim arkadaşlarım. Bunları sonradan dikmiş. Bak. Bunlar da güzel oldu. Onlar da ebirlerdendir. Bunun adı çılgın fasulyeymiş. Çılgın fasulye yani çok verirmiş. Evet. Terlerimi görüyor musunuz? Ne kadar terledim. Ya. Bu da mısır tarlası tabii ki. Bu arkadaşımın mısır tarlası. Köle olayım bak bu da döktü çiçek. Oy köle olayım be. Heh. Bu da çiçek dökmüş. Şöyle bir sarayım onu da. Heh. Böyle sardım. Güzel gitmişler. Şu yukarıda işçiler çalışıyor. Orada bir şeyler yapıyorlar. Su kanalı açıyorlar o yukarıda. Orada yol var. O yol buradan yol gitmiyor oraya. O da bir fasulye çubuğu istiyor. Ben buraya çok fasulye diktim. İki tanesi olmuş. Öbürler çıkmadı. Ha. Yol yok, nereye gidiyor? Ha, o işçiler. Biber yiyeyim bir iki tane.
Böyle işte kızlar. Birkaç gün sonra toplarım fasulyeyi. İnşallah yağar da. Yağmazsa o kötü. Ama yağmur görünüyor galiba. Hayırlısından yağar kızlar. Dua edin. <laughs> Dua edin yağsın. Dua edin, dua edin. Burada da kemreli suyum var. Gördüğünüz gibi. Orağımı alayım. Bu bahçenin içine girmişler, toplamışlar yeşillikleri. Yok içinde yeşillik. Aha bir fasulyem de orada çubuklanacak. Hayırlısıyla. Hoşmeli şudur. Bu değil. Bunlar da hoşmeli yeni ama o ebiri daha, aha bu. Aha bu. Bu. Bak bunlar arkadaşlar. Bu ıspanak tadında bunlar. Bakın. Gördünüz mü? Buraları kırmızı. Onlar da kırmızı ama onlar tüylüsü, bu tüysüz. Canlar. Orağımı da alayım. Şöyle olanlardan ufak ufak toplayayım. Bak bunlardan. He. Bunlardan arkadaşlar. Böyle işte gördüğünüz gibi. Canlarım, bahçemi de gördünüz. Bu patlıcanım da burada. Bayağı baksanız. Ne kadar güzel olmuş. Bir daha gelmeme toplarım onları inşallah. Aha, bak. Dökmüşler. Evet. Böyle. Bu kadar alabildim. Burada da bamyalarım var kızlar. Burada. Bakın. Herkes bamyasını toplayın. Benim bamyalarım daha şimdi verecek inşallah, biraz büyüsünler. Heh.
Ha bu yaprakları ha böyle edeyim ki. Bak bamya bunlar. Bunlar bamya. Yeterler bana. Ben bamyayı nasıl yerim biliyor musunuz kızlar? Kahvaltıda pişirmeden. Ya da kızartırım biberle beraber. Kızartma gibi yaparım. Şu otları da alayım buranın dibinden. Heh, bak bunlar yaramaz ot. Bak bunlar bamya. Bunlar verirse yeter bana ya. Ki verecek inşallah. Şu otları da koparayım. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar işte. Böyle canlarım. Böyle kızlar. Bunlar da kabak. Bunlar beyaz kabak. Bunlar arkadaşımın kabakları. Böyle. Buradan aldık değil mi? O da daha küçük, büyüsün o biraz daha. Ha. İşte. Böyle. Biraz bahçemi gördünüz kızlar. Hadi selamlaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çok böyle şeyler belki atamam ama tarifler vereceğim. Kışlık tarifleri vereceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş turşular. Arkadaşlarım benden istedikleri var. Onları vereceğim. Allah izin ederse yavaş yavaş. Kendimi yormadan, ani hareket etmeden bu şekilde yapacağım Allah izin ederse. İnşallah Allah izin verir, ömür verirse yapacağız. İnşallah hep beraber arkadaşlarım. Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah kimseyi dert verip derman aratmasın. Gençliğimiz gitti gitti. Gençliğimiz eyvah. Gençliğimiz ondan bundan gitti. Millete gitti yani. Şimdi öyle arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.